E, parlamento binası yapıyor.
Evet hocam.
Yani veya ne bileyim Amerika Birleşik Devletleri niçin Nijerya, Gana ordusuna eğitim ve silah veriyor?
Evet.
Değil mi? Yani misyonerler de böyle gelmişlerdi zaten.
Evet hocam. Tamam.
Misyonerlerin amacı neydi? Afrika'daki geri kalmış vahşi insanları eğitmek ve medenileştirmek.
Evet. Doğal kaynaklarını ve petrollerini hocam bir şekil ilk.
Ama böyle bir şey olmadı. Ama böyle bir şey olmadı yani.
Evet hocam. Hocam.
Değil ya orada amaçlı hocam.
Evet hocam.
Evet. Yani, evet Sefa sen devam et.
Tamam hocam. Daha sonraki yıllarda Afrika ülkelerinde çok sayıda etnik, dilsel ve dini toplulukların bulunması ve bunların sebep olduğu sorunlar sebebiyle Afrika ülkelerinin Türkiye'nin Kıbrıs politikasını anlatmakla güçlük çektiklerini anlaşılmış. Bu bakımdan kapsamlı bir Afrika politikasının benimsenerek Türkiye'nin bir bütün olarak Afrika kıtası ile ilişkilerini her alanda geliştirilmesinin gerekliliği, bununla birlikte belirli bir zaman sonra siyasal ilişkilerin gelişmesini sağlay- sağlayacağı kanısına varılmıştır. Türkiye'nin Afrika'daki avantajları. Bu konudaki çalışmalar sırasında Türkiye'nin Afrika'daki etkili bir politika izlemesi için avantajlara sahip olduğu da saptanmıştır. Bu avantajları şu şekilde sıralamak mümkündür. Türkiye'nin Afrika'daki sömürgeci bir geçmişi olmamıştır. Sömürgeci geçmişi olmayan Osmanlı Devleti içerisinde tüm halklar dil, din ve etnik kimlikleri koruyarak yaşamışlardır. Osmanlı Devleti'nin komşu Afrika ülkeleri ile de yakın dostluk ilişkileri mevcuttu. Büyük Sahra'da egemen olan ve bugünkü Nijerya ve Kamerun'un kuzey bölgeleri dahil Afrika ülkeleri topraklarını kapsayan Kanem-Bornu Devleti ile dostluk, ticaret ve savunma ilişkilerini tesis etmişti. Hocam Kanem-Bornu diye bir ülke var galiba.
Efendim?
Hocam Kanem-Bornu diye bir ülke devleti diye var galiba. Yani ben ilk defa duydum.
elli beş tane ülke varmış. Adamlardan bir tanesi de oldu ya.
Kanem-Bornu.
Kanem Kamerun'dan bahsediyor herhalde de ama tam, tam bilemiyorum yani Kanem diye bir yer yok.
Ben Yusuf gibi okuduysan.
<laughs>
Yani yanlış da yazılmış olabilir hocam. Osman.
Hocam elli beş tane ülke var. Aralarından bir tanesi de o olabilir.
Oh, aynen.
<laughs> Yani belki adamlardan
Yani, yani işte diyorum ya, daha evvel de söylediğim gibi Afrika üzerine uzman olmak öyle yani Afrika üzerine hani e, ben size şöyle söyleyeyim.
Evet. Evet hocam.
Şimdi bu İran e, İsrail e, çatışması ile ilgili dün televizyonlara gördüğünüz bir sürü insan çıktı.
Bayağı karışık. Evet hocam.
Hakan Ural da çıkmış galiba. İran-İsrail e,
Yorumlayan kişiye bak hocam ya.
yorum yapmış. Bu İran, İran uzmanı olarak.
Evet.
Yani Afrika uzmanlığı da böyle bir şey işte.
Evet. Devam ediyorum hocam. Osmanlı Devleti Roma İmparatorluğu gibi bir barış sistemini temsil ediyordu. Pax Romana'ya benzer bir barış sistemi olan Pax Ottomana'dan söz ediliyordu. Bu niteliği ile Osmanlı Devleti kolonyalizm ve emperyalizme dayanan Avrupa devletlerinden farklıydı.
Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'da İspanyol sömürgeciliğini önlemişti. Cezayir, Tunus ve Libya ulusal kimliklerini Osmanlı Devleti'ne borçludurlar. Doğu Afrika'da da Portekiz yayılmacılığına set çekmişti. Osmanlı Devleti'nin bizatihi kendisi Avrupa emperyalizminin saldırılarına, parçalama ve sömürgeleştirme tehditlerine maruz kalmıştı. Sayıları çok olmasa da Türkiye'de Afrika kökenli vatandaşlarımız vardır. Afrika ülkelerinin Türkiye'ye yönelik bir sempati mevcuttur. E hocam attığınız videolarda da izlemiştik. E, o İzmir'de falan e, Osmanlı'ya gelen kölelerin, yani köleler demeyelim de işte
Afro Türkleri.
aynen aklıma gelmedi.
Afro.
Afro Türkler, evet. Müslüman Afrikalılar din ortaklığın dolayısıyla Türkiye'ye olumlu gözle bakmaktadırlar. Halkları Hristiyan olan Afrika ülkelerinin de Mustafa Kemal Atatürk'ün reformlarına ve laiklik sistemine hayranlık duyduklarını biliyoruz. Ayrıca gerek Müslüman gerek Hristiyan tüm
Bak şimdi şöyle tabii şöyle bir şey var bak Cemal Abdülnasır.